Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kore P U B G ve Çin P U B G Mobile nasıl yüklenir size onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'a gireceksiniz. Arkadaşlar bu arada Android'de de P E S iki bin yirmi bir çıktı. Telefonlarda çıktı. P E S iki bin yirmi bir oynayabilirsiniz. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buraya Kore P U B G indir yazmayacaksınız siz. Siz buraya direkt tap tap yazacaksınız. Tap tap. Yazdıktan sonra ilk linki tıklıyorsunuz. Tamam mı? Kore versiyonu, yani bu Korece sitesi, Kore sitesi. Neresi bilmiyorum, ya Japonya'da bilmiyorum. Ya da Çince. Giriyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar Android iOS diyor. Siz hangi şeydeyseniz onu seçeceksiniz. Ben Android'deyim şu an. Ne oldu? iOS'a bastığım için oldu bu. Şuraya basalım. Android'e geçeceğim. Hayır, iOS olmaz. Benimki Android arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ise ya ne oluyor ya? Sitede oldu. Aşağı iniyorsunuz. Burada istediğiniz oyunu indirebilirsiniz buradan. Ee, şimdi arkadaşlar şurada bakın bir link var bakın. TapTap'ın sağında. Gördünüz mü onu bakın. TapTap sağında app yazıyor. Görüyor musunuz? App. Ona basacaksınız. Bastığınızda Android var. Ona tıklayacaksınız. Bekleyelim biraz. Burada TapTap yükleyin diyor. Bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Ben yükledim. Onları siliyoruz. Sonra TapTap'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz oyunu indirebilirsiniz. Play Store gibi bir yer bu da. Hemen giriyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile bakın direkt geldi önümüze zaten. Buradan arkadaşlar bakın P U B G Mobile çıktı zaten. Tıklıyoruz ona arkadaşlar. Sağdan Download'a basıyoruz. İzin ver diyoruz. Ve yükleme başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bakın yükleniyor. Yüzde sıfır şu an. Sağda şeyini de gösteriyor hatta. Yüzde yirmi beş falan. Bu bir olacak, bekleyelim. Şimdi biraz geç yüklenecek tabi arkadaşlar. Buradan şey de yazabilirsiniz. Siz uygulamaların Korecisini indiriyorsunuz. Mesela Kore P U B G Mobile daha iyi gerçek P U B G Mobile'dan.
Neden? Çünkü sandıklardan daha güzel şeyler çıkıyor. Mesela o mumya seti falan var ya arkadaşlar. Onları bir şey, birkaç şey biriktirerek alabiliyorsunuz. Hem de sınırsız, süresiz. Ama tabii o geçti herhalde, bilmiyorum. Dükkanlarda dört tane bir şey biriktiriyorsun. Biz de on tane biriktiriyoruz bildiğiniz gibi. Bunlarda dört tane altın biriktiriyorsun. Biriktirdikten sonra açıyorsunuz, içinden Tofaş arabası falan çıkıyor yani. Tofaş diyorum ben. Dacia'ya. Kaos Mezarcı'yı bilenler bilir. Onda böyle kırmızı bir araba var. Şeytan gibi. Kırmızı. O araba bedava alınabiliyor oradan işte öyle. Buradan şey yazacaksınız şimdi. Game P U B G Mobile Çin yazmayacaksınız bakın. Game for Peace yazacaksınız. Game for Peace. Yazdık değil mi? Buna tıklayacaksınız. Bu da Çin versiyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Çin versiyonu. Güzel mi? Neyse arkadaşlar durun. Ya nereye girdik ya? Dur bir. Çıkalım buradan şimdi. Kaç olmuş yüzde? Yüzde yedi olmuş. Geri gidiyoruz. Call of Duty'ye bakalım. Call of Duty. Call of Duty. O ne? O Korece mi? Bunu bilmiyorum. Call of Duty'yi bilmiyorum. Bir tek P U B G'yi biliyorum arkadaşlar. Call of Duty aynı. Değişmemiş herhalde o. Neyse arkadaşlar. Ee, bu kadar da bu. Ben size de şey yapabilirim. Ee, bu P U B G Mobile yüklendiğinde bak, başlatabilirim. Ya da yarın başka video çekebilirim. Yüklendiğinden ne yapayım sence? Arkadaşlar durun şey yapacağım. Ne oynayalım oradan? P E S iki bin yirmi bire bir bakalım mı? Hem görmüş olursunuz. Ama şey veriyor. P E S iki bin yirmi birde daha bakım aşamasında diyor. Telefonlarda daha. PlayStation'larda çıktı biliyorsunuz. Sese gel. Mesela Emrecan, Ümeydi bunlar oynuyor biliyorsunuz. Ya başka kimler varsa onlar oynuyor. Telefonda gel. Bakın. Lütfen bakımın uzatıldığını göz önüne bulundurun. Bakımla ilgili en son bilgileri göz atmak için resmi bir... Yani daha bakım aşamasında arkadaşlar. İptal ya da aça bastığınızda oyun açılmayacak gene. Hiçbir zaman açılmayacak yani. Hiçbir zaman demeyeyim de neyse. Buradan ne oynayalım sence arkadaşlar?
Ne oynayabiliriz ki yani, oynayacak ne var? Hadi Among Us oynayalım arkadaşlar. Among Us. Am dam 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 dam. Dan dan di di dan di di dan dan. Arkadaşlar eğer e, sizin o Kore P U B G indirilmezse, tap tap indirilmezse arkadaşlar, e, başka şey ne yazacaksınız biliyor musunuz Google'a? Kore P U B G indir yazacaksınız. Kore P U B G indirdikten sonra orada A P K Pro var. Onu tıklayacaksınız, direkt indir var. Ona basacaksınız. Birazdan gösteririm. Eğer onda böyle indiyor, indikten sonra bir yerde kalıyorsa mesela yüzde ellide kaldı. Bir daha da olmuyor. İptal edeceksiniz. Onun üstünde başka bir site var. Ben size onu göstereceğim şimdi. Direkt buradan find game. Adımızı yapalım. Adımızı ne yapalım? Kebap. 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 İnşallah olur arkadaşlar size. Güzel yani. Şimdi olmazsa. X X X X X. Ama takılacak ki. Güzel. Oha. Ne kadar hızlıyız ya. Ya. Kendimi daha da hızlı yapayım mı? Ha? Ha? Woohoo! Arkadaşlar bir dakika. Bir maç atacağım, bırakacağım burada. Kime göndereceğim şimdi katili? Kim katil, katil kim? Ah, burada birisi ölmemiş ya. Burada birisi bir şey yapıyor ama. Katil mi?
Çocuklar oyundan çıktı. Neyse arkadaşlar, ben size şeyi göstereyim. Arkadaşlar A P K oyunları indirmek istiyorsanız eğer buradan Happy Mod var. Happy Mod. Bunu indireceksiniz. Google'a Happy Mod yazacaksınız, indireceksiniz arkadaşlar. Ben size o şimdi Kore P U B G'yi göstereceğim. Tap tap buradan silelim bunu. Kore P U B G indir diyeceksiniz. Şu aşağıda A P K Pro var arkadaşlar. Tıklayacaksınız. Yükle basacaksınız. Bakın. Buna tıklayacaksınız arkadaşlar. Tıklayacaksınız, indir var. İndire basacaksınız, bu inecek arkadaşlar. Ama eğer iniyor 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 indikten sonra duruyorsa o zaman sileceksiniz, iptal edeceksiniz. Mesela bak benimki de durdu. Böyle duruyorsa sil, iptal edeceksiniz. Yukarıdaki P U B G Mobile K R'ye basacaksınız arkadaşlar. Basacaksınız ona. Bastıktan sonra buradan satın bakın direkt çıkıyor. En son versiyon bir sıfır sıfır. Buradan bunları böyle indirebilirsiniz. Önceki versiyonlarına bakalım. P U B G Mobile. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani gene olmazsa siz kendiniz bulursunuz arkadaşlar. Yazarsınız, bak bakın burada bir sürü site var. Bulursunuz yani. Benimki neden olmadı? Ben onu şey yaptım şimdi. yüzde sekizde kaldı. Herhalde sitesine durmamız gerekiyor. Başka bir yere gitmeyeceğiz sadece. Aslında ben başka bunun şeyi de var arkadaşlar. Ben size nasıl yükleneceğini son tekrar göstereceğim. Ya da ben size göstereyim yine. Arkadaşlar şimdi şey yapacaksınız. Buradan Solo V P N'i indireceksiniz. Solo V P N'i. İnsin bu arkadaşlar. Biz de tap tap'a bakalım. Başka indirme yöntemi de var. Hem de Play Store'da indireceksiniz arkadaşlar bunu. Tap tap'a giriyoruz. Girildi. Aynen P U B G Mobile işte. Download. Ve devam ediyor bakın şu an. Bu sitede kalmamız gerekiyor sadece. O Solo V P N yüklendi mi? Açıyorsunuz arkadaşlar bu Solo V P N'i.
Buradan ee, bir dakika şimdi açılsın. Buradan Güney Kore'yi seçiyorsunuz. Connect diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Hiçbir yere basmayın. Hiçbir yere. Sağdaki yere basabilirsiniz. Ortadaki yere sakın basmayın. Basarsanız böyle olur. Geri alınır. Tekrar basayım. Şu an oluyor. Disconnect. Tamam. Ortadaki yere basmayın sonra tekrar. Sonra arkadaşlar ayarları gireceksiniz. Sonra bildirimler, Google Play Store gidiyorsunuz. Ve verileri sil diyorsunuz arkadaşlar. Verileri sil diyorsunuz. Dedikten sonra arkadaşlar, yani verileri sileceksiniz. Sildikten sonra her şeyi buradan atıyorsunuz. Play Store'a giriyorsunuz. Veriyi sildikten sonra Play Store geç açılabilir. Geç açılıyorsa olmuş demektir. Buradan arkadaşlar şeye tıklayacaksınız. Sağda, sağ üstte bir profil resmi var. Görüyorsunuz değil mi onu? Bir dakika. Ya kendimi açtım, bir dakika. Salaklık yaptım. Sağ üstte profil resmi var. Ben şimdi e-postamı göstermek istemiyorum. Sağ üstteki e, profil resmine tıklıyorsunuz. Eğer bir tek hesabınız varsa ikinci hesap açmanız gerekiyor. İkinci hesabı açtıktan sonra ikinci hesaba gireceksiniz. Girdikten sonra bazı oyunlar Korece olacak arkadaşlar. Bakın böyle Korece olacak arkadaşlar oyunlar. Ondan sonra buraya, yani arama yerine Kore P U B G yazacaksınız. O zaman çıkacak arkadaşlar. Kore P U B G diyorsunuz. O zaman çıkacak. Şimdi çıkmaz tabii ki de. Arkadaşlar şimdi ben bunu sileceğim. Tap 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 tap. Of, illa sitede kalmak gerekiyor. Biraz o sıkıyor işte arkadaşlar ama ne yapacaksınız? on beş. Tap tap'a gir hadi. Girdi. Tap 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 tap.
Bir sürü seçenek sundum arkadaşlar ben size. Birisini yapın. İlla ki birisinde olacaktır yani. Eğer hiçbirinde, hiç hepsini denedikten sonra birisi bile olmazsa arkadaşlar yorumlara bana yazın. Ben başka şey, başka şeyler bulup size söyleyeceğim. Ya başka çözümler bulup ben göstereceğim size arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim size, iOS için de böyle, Android için de böyle, hepsinde aynı. Bunu söyleyeyim ben. Bu tap tap da açılı kalsın. Hepinize bay bay arkadaşlar. Şimdiden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.